Vardı dostlar, esti geçti.
Maşallah yiğidim. Maşallah. Yiğidim maşallah.
Uğurlu olsun Antalya'm. Geliyor, geliyor. Tarihi Kırkpınar.
Esti geçti mert meydanlardan bir yürek bir
Sporun ve sporcunun başkenti haline getiren Antalya'mıza altıncı kez altın kemer mutluluğu, altın kemer heyecanı yaşatan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin, şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Hoş geldin diyoruz. Evet, yine giyinmesini bilene ne giyse yakışır, onlara bakan gözler kamaşır. Antalya'mıza altıncı Hoş geldin, şerefler verdin. Evet, çok değerli Yusuf Can Zeybek. Davulcular, davulcular, davulcular az önce de
Muhittin Böcek olarak yirmi dokuz yıla girdim yirmi yedi Şubat'ta. yirmi dokuz yıldır Antalya'mızda bütün din ile devlet işlerimizi ayırdığımız gibi siyasetle sporu ayırdığımız için yirmi dokuz yıldır güreş severlerle, güreşçilerimizle bir arada bütün güreşlere gerek Akdeniz bölgesi gerek diğer illerimize gece gündüz demeden katıldım.
Güreşçilerimizi çok seviyorum. Böylesi anlamlı, önemli yılda Antalya'mıza yine Antalya Büyükşehir Belediyespor hem kulüp başkanı, yönetici arkadaşlarımızla beraber bu altın kemeri buraya getirdik. Yusuf Can kardeşimin öncelikle gözlerinden öpüyorum. Kıymetli gelinime, babası aramızda benim köylüm ve tüm sevenlerine çok teşekkür ediyorum. Ve önümüzdeki süreçte yine aynı azim ve kararlılıkla atasporumuzu gelecek nesillere aktarmaya hep birlikte devam edeceğiz. Antalya'mıza inşallah yine iki bin yirmi dörtte Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle yine altın kemeri yine Antalya'mıza getirmek için koşacağız.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kemeri Antalya'mıza getirmek çok mutluluk, yani çok gurur verici bir şey. Ee, bu bize nasip olmuş. İsmail abiyle finalde hatta e, dedik Allah kaza bela vermesin. Yani biz buraya kadar geldik. Kaza bela vermeden, sakatlık olmadan kime nasipse o alsın dedik. E, güreşimize başladık. Allah bana nasip etti. Yani ilk defa kemer aldım. Çok mutlu ve mutluluk, çok gurur verici bir şey. İnşallah üç kere e, üst üste alır ve Antalya'ya e, kemerin ebedi sahibi olarak gelirim. E, Antalya halkı bu e, kemeri hak ediyor. Çünkü güreşe çok emek veriyor. E, tabii başkanımız, Muhittin Başkanımız güreşi çok seviyor. Bizlere çok emek veriyor. Bizim ailemiz gibi, abimiz, babamız gibi. Bizi maddi olsun, manevi olsun her zaman, gece gündüz her zaman desteklerini <clears throat> arkamızda hissediyoruz yani. Çalışmayı hiçbir zaman bırakmayacağım. Ee, başarıya götüren süreçte, şimdi e, Edirne'ye gittiğimde çarşamba günü e, o Edirne Caddesi'nde hani o şeyi hissettim yani. Dedim e, ben burada kemeri alacağım. Bu caddeden yürümek istiyorum dedim. Bu duyguyu bir e, dünya şampiyonası e, şampiyonasında hissettim. Dünya ikincisi oldum. Edirne'ye gittiğimde de aynı şekilde aynı, aynı hisleri duydum. Dedim ben bu kemeri buradan alacağım ve bu caddede yürümek istiyorum dedim.